Ramazanda hastalanıp başladığı orucu bozmak zorunda kalan kişilere kefaret gerekir mi? Hanefi mezhebine göre belli bir takım özür ve mazeretlerden dolayı bu kişiler, bu mazeret sahibi olan kişiler hiç oruç tutmama ruhsatına sahip oldukları gibi başlamış oldukları orucu da bozma ruhsatına sahiplerdir. Bunlar yolcu, hamile, süt emdiren kişi, hayız ve lohusa olan kişi ve hasta olan kişi gibi insanlardır. İşte bu şekilde bu mazereti sahip olan kişiler Ramazan ayında oruç tutmama hakları olduğu gibi başlamış oldukları orucu da bozma hakkına sahiptirler. Hasta da bu kabildendir. Eğer bir kişi hastalığa dair bir tecrübesi varsa, yani şeker hastalarında olduğu gibi yıllardır bu hastalığı biliyor veya Müslüman bir doktor hastalığından dolayı orucunun o gün içerisinde bozulması gerektiğini söylemiş ise bu durumda bu kişi orucunu bozabilir. Orucunu bozduğu zaman güne gün kaza gerekecektir. Bu hususta boşuna vatandaş kendisini zorlayıp aman iftara kadar dayanayım bir şey olmaz şeklinde boşuna hem kendi bedenine hem de sağlığını riske atmaması gereklidir. İslam hukuku hastalık olması durumunda oruç tutmama veya orucu bozma ruhsatını bu kişiye vermiştir. Yeter ki burada, yani hastalık durumunda orucun bozulma durumu kişinin kendi kuruntusu, kişinin kendi vesvesesinden olmasın. Eğer bir takım emareler varsa, vatandaş fenalaşmış ise bu durumda başlamış olduğu orucu bozabilir ve bozması durumunda da güne gün kaza gereklidir, kefaret gerekmez.